57imha 2013. Bir dakika son defa ve viran kalbim bir bela. Son bu şarkım son sana ve sağanaklarda imha. Sokak başı meskenim, hayali süsledin ama durmadı kalemim, seni yazdım ben her satıra. İstanbul soğuk bu gece, gözlerimde beklemekte, gelmemekte sevgilim ve cümlelerim bitmemekte, görmemekte gözlerim ve sol yanım teklemekte, söylemekte olduğum aklı bende kalmamış. Günlerim kararmış ve güneşim hep neden donuk, gördüğüm o gözlerin o renkleri neden soluk. Ölüm meleği kapıda ve sesi dünden daha boğuk. Anlıyorum artık gitme vakti geldi moruk. Kırık kalbin anahtarı acı artık gam vurdum. Unuttuğun yerdeyim ve mutluluğumu unuttum. Unuttuğun kadar bak huzurunu bulduğun. Gözlerim açıldı artık, ben de seni unuttum. Duymak istemedim sesini ya da bir sözünü. Yıllarımdı alacaklı, aldım bütün ömrümü. Öldü mü o seni seven büyük ateşin söndü mü? Elvedaları sevmem, sonra yine görüşürüz. 57 imha 2013.